Make, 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 make the ground shake.
Gölgeli Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rojen ve bugün sizlerle Agar nokta io'nun unuttuğum bir bölümünde karşınızdayım. Yine fail oldu videoya giriş. Neyse bir şey olmaz, o da olur, o da olur. Ee, bugün Agar nokta io oynuyoruz ve e, birçok şeyin değiştiğini gördüm. Çok tuhaf olmuş gerçekten görmeyeli, oynamayalı, videosunu atmayalı. Yani hoş olmuş aslında böyle yenilikler. Siz biliyorsunuzdur herhalde, ben göstermeyeceğim. Zaten bilmiyorum ki, ben yeni girdim oyuna. Ee, ve bugün yanımda Baver var. Beni yorumlayacak nasıl oynuyorum falan diye. Onunla telefondan iletişim kuruyoruz. Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün yanında ben varım. Ee, kendisi oynayacak. Ben de ona yorum yapacağım. Ee, maalesef onun yanında değilim. on beş tatilde belki onun yanında olabilirim. O zaman da size birlikte videolarımızı atmaya başlarız. Hem benim kanalımdan hem benim kanalıma video atılır hem de onun kanalına videolarımızı görebilirsiniz. Bunu da buradan haberini verelim. Sen istersen başla.
Aynen. Hı hı. Tamam, başlıyorum. Ben konuşmalarıma başlıyorum. Zaten böyle bir her e, videoda bir konudan bahsediyorum. Ya, e, zaten bu arada zaten Baver'i tanıyorsunuz. Kana, kanalın eski üyesi. Bir zahmet tanıyın artık. Neyse, benim de konularım oluyor. Konularıma başlayacağız. İlk önce oyuna başlayalım da konuları konuşmaya başlayalım. Yani çok değişik değil. Yani birazcık donma var. O da bir şey yapmaz diye düşünüyorum. Agar nokta io videolarında donma artık normal bir şey gibi oldu artık. Bu ne lan? Neyse, başladım tekrar. Umarım iyi olur. Baver bu arada bir ke e, başladığım gibi öldüm.
Tamam, o zaman git bak.
Ya oğlum git işine lan, git işine.
<laughs> Tekrardan baş.
Aa, gene öldüm.
Şey yapma.
Ha, fail videosu oluyor lan bildiğin. Tam başlıyor.
Yok ya.
Ha, gene. Ya oğlum bak, ciddi misin? Gençler bu arada çok mutlu bir haberim var. Ya intromuz var ya. O kadar da mutlu bir haber değil. Intromuz var. Güzel oldu. Baver yaptı. Ona buradan çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil. Ben zaten benim için çocuk oyuncağı. Ee, bizim zaten intro müziklerimiz aynı olacak. Bir süreliğine kendisi değiştirebilir.
Aynen.
Ona ben karışmıyorum.
Gençler videoyu durduruyorum. Telefon çaldı lan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hala Baver, e, Baver'le konuşuyoruz. Daha yeni telefon çaldı. Kusura bakmayın. Gene donuyor. Gene öldüm. Ben böyle işi öldüreyim. Tamam, çok güzel konuştum. Hadi başlayayım tekrar.
Benim cümlem yarım kalmıştı lan. Neredeydim ben?
Unuttum.
Ben de unuttum. Neyse. Oraya kadar zaten yeter.
Yok lan. Senin cümlen bitmişti sanki.
Tam oraya işini uyduramadık ama siz artık uydurun bir şeyler.
Neyse tamam ya. Şu an birazcık büyümeye başladım kimse yemeden. <laughs> İlk kez. Oğlum aramayı niye sessiz aldın lan? Ha tamam, pardon arkadaşlar. Pardon, annesi falan geldi odaya herhalde. Kusura bakmayın, baskın yedi şu an. Büyük.
Aynen. Hani video gitmesin diye sessiz aldım.
Aynen işte baskın yedi odaya. Video gitmesin diye de sessiz almış işte.
Ses gelmemiştir.
Ya aynen ya. Ama şu an senin sesin geliyor mu emin değilim de. Orada orası da var.
Sıkıntı değil. Gelip gelmemesi önemli değil. Sen zaten konuş.
Hı.
Yeter. Soruları yanıtla zaten yine yeter.
Bağırarak hı, bağırarak konuşsam biraz odaya iyi olur.
Yok ya, annen falan duymuyor mu oğlum bağırarak konuşsam?
Yok ya, o kadar da sorun olmaz diye düşünüyorum. Aha. Sıçtık Cafer bez getir. Oğlum bak, şu zencefil adamdan kaçmalıyım. Kaçmazsam sıçtık Cafer bez getir. Bak o zencefil adam çok karlı olacak, çıkacak buradan çıkarsa. Ama çıkamadı, evet. Evet, iyi oldu bu. Arkadaşlar videoda ses kayması olabilir. Kusura bakmayın onun için. Baver de çok her zaman söylüyor ses kayması var diye videoda. Artık ses kayması yapmamaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, yapmasa iyi olur çünkü ses gecikmesi var. Belki siz fark etmişsinizdir. Ama hani bu hatayı da öğrenmesi iyi oldu. Hatalar düzelttikçe, hani, hani hatalarını düzelttikçe kanalı daha da güzel ve iyi olacaktır.
Aynen.
Toparlayamadım.
Ee, gençler bu arada öldüm. Büyük oldum, öldüm. Neyse hallederiz onu da. Hadi bir tekrar başladık ama fail videosu olmasın. Ee, bu, bu arada Baver'in dediğini duymadıysanız şunu dedi. Ee, bana dedi ki yanlışlıklar yani düzeltilir, yanlışlıklar düzeltilmek için vardır dedi. Ses kayması olduysa da öğrenmesi güzel oldu, düzeltecektir dedi. Ben de inşallah düzeltmeye çalışacağım bu ses kaymalarını. Ya da ses kaymalarını düzeltemezsem size olan olayları sonradan anlatacağım. Bu kadar gidebilir yani. Ama yeter ki siz zamanında duyun, iyi olsun, öyle diyorum.
Yani.
Toparladım herhalde. Oğlum sen de bilgisayarda Agar.io mu oynuyorsun la orada? <laughs>
Yok yok. Ben öyle YouTube'a bakıyorum.
Ha. Video sesi gelmesin de klavye sesi geliyor biraz.
Tamam. Neyse en azından ayrı olduğumuz anlaşıldı. Hani yalan filan diyenler olur.
Ha, aynen.
Ayrı olduğumuz anlaşıldı.
Ya zaten Urfa'da oturuyor Baver. Bilmeyen vardır herhalde. Kimse bilmiyor galiba Baver'in Urfa'da oturduğunu.
Yani. Yok ya, kanalı takip edenler biliyordur.
Ya bilmiyorum, hiç söylemedik. Söyleme, hiç söylemedik yani hiç. Böyle bir şey olmadı.
Ha bir de şu, bence videonun başlığını fail videosu koymasan iyi olur.
Aynen aynen şu an iyi gidiyorum. Fail olmayacak gibi. iki yüz altmış üç yaptım.
Bence çünkü fail koyarsan bir önceki Agar.io fail videona baksana. Fazla da izlenmesi yok.
Ha, hmm, yine de fail koymayacağım ya. Ya.
Ya sen yeni güncelleme olabilir.
Hayvan. yedi. Neyse ya. Ee, arkadaşlar yine Baver'in dediğini duymadıysanız fail videosu dedi işte. Öncekine o ismi koymuştun, izlenmesi azalmıştı falan dedi. Neyse. Video devam ediyor değil mi? Evet. yedi dakika olmuş. Aa, İtalya beni yedi bu sefer. Deli olacağım. O reklamlar. Allah'ım yarabbim. Tekrar bir başlayayım. Neyse.
Sen de sürekli öyle.
Ya boş ver ya. Ya boş verme de ya bakacağız ya. Umarım iyi olur. Video ölüyor mu yani? Senin sesin çıkmamışsa yalnız video fail oldu ha. Şu an Baver aramayı sessiz aldı arkadaşlar. Onun için cevap vermedi bu sefer de boş verin onu. Aa, şu an tek benim sesim var. Muhabbet edecek kimse yok. Olamaz. Büyük çok dayım. Aramayı sessiz aldı.
Hadi lan oradan.
Heh, Allah'ım yarım. Oğlum sen sen benle he, bir şey mi geçiyorsun?
Yok yok. Burada şimdi saçımı düzeltiyorum abi.
Oğlum saçını düzeltiyorum diye e, alınır mı? Sessize.
Yok oğlum, su sesi arada bir geliyor.
Hı.
Ondan dolayı.
Yine büyümeye devam ediyorum.
Ben arada bir sessize alırsam kusura bakma. Sen takma zaten.
Aynen aynen.
Ben yeniden sessizden çıkartırım.
Bir şey olmaz da kamera e, şu an tabletin ses alma yeri nerede bilmiyorum. Tabletin ses alma yeri nerede lan? Tablet Samsung.
Yalnız senin sesin gelmemişse videoyu kapatacağım ya sileceğim yani.
Evet ya. Sen zaten arada önemli olan yerleri söylüyorsun.
İnşallah sesimiz gitmiştir. Ben de şu an yanlışlıkla şeyleri kapattığımı fark ettim elimin. Galiba mikrofon yeri ora. Ama emin değilim yine de. Umarım ora mikrofon yeri değildir.
Sen bu hem bir kere daha ol, istersen kapat diyor. Eğer sesimiz gelmişse zaten atarsın.
Aynen şu an yüz on altı oldum. Birazcık daha büyümeye bakacağım. Ondan sonra dalacağım. Ya ölürsem zaten videoyu kapatırım herhalde.
Bunlarını yap.
Hmm. Aslında duyurum kalmadı ki. Kanal telif yedi arkadaşlar. Telifin açılma tarihi on altı Haziran'dı. Evet. on altı Haziran'da telifimiz açılacak. Umarım açılır yani. Umarım kusura bakmazsınız. Bakmaz. Bak. E, kusura bakmayın yani. on beş dakikadan uzun videolar gelemeyecek on altı Haziran'a kadar.
Yok lan, onunla alakası yok.
Yok yok, telif orada yazıyor. on altı Haziran'a kadar böyle geçerli diyor.
Yok ya, güvenlik şifresiyle alakalı. Ben şu anda o gü- güvenlik şifresini yazdım.
Oğlum kanal telif yedi diyorum çocuğum.
Yarım saattir şu anda ben video atıyorum.
Videom silindi, YouTube sildi videomu. Öyle diyeyim, ancak öyle anlarsın. YouTube bildiğin sildi videomu, hiçbir telifte yoktu. Kendi yazdığım şarkıyı atmıştım. Ha, telifi söylemek istemiyorum. Tekrar hani telif yemeyelim. Neyse.
Zaten söyleme bence. O şarkıyı sil lan.
Ya zaten kendi kendini silmiş. Kimse göremiyor. Sadece bizim kanaldakiler Acar falan, Acar'la ben görebiliyoruz.
Yo hayır, Gölgeli Oyuncu şarkısı diye ben görebiliyorum.
Yok lan, Gölgeli Oyuncu şarkısı değil. Gölgeliler şarkısı.
Ha ben de diyorum o videoya ne oldu?
İşte. Telif yedi o video.
Onu zaten şimdi birkaç kişi izlemiştir. Hatta kaç kişi değil, on yirmi iki izlemiştir. Hani has takipçiler izlemiştir zaten. O yüzden hani bence gönlünü rahat tut. Hatta yorum da vardı, ben bakıyordum.
Vardı ya. Bir tane arkadaşım e, sağ yazmıştı. Selamün aleyküm. Oğlum videoya selamün aleyküm yazılır mı? Canlı yayın mı lan bu? İsmi de Ayberk, çok sevdiğim bir arkadaşım. Bana çok destek oldu bu kadar büyümemde. Ona da buradan teşekkür edeyim bari.
Şu an şimdi birazcık bunları yemeye çalışacağım. Bu arada Baver bir şey demedi. Ee, onun için.
Neden oğlum?
Oğlum sessiz aldın şimdi onun için.
On sesi aldığını söyleme söyleme. Biliyor senin Batar. Ben seni iyi söylüyorum. Arada bir içeriden televizyon sesleri geliyor. Bakmasın diye kapat işte sessiz alıyorum.
E tamam işte bir şey olmaz, sessiz aldığını söyleyeyim. Hani anlasınlar. Hani duymadık falan demesinler onun için.
Tamam. Söyle.
Video on üç
Kanalla ilgili biraz konuşsana oğlum. Bak böyle çok boş ara kalıyor.
ya tam konuşuyorum konuşuyorum. Şunu da yer yemedik. Yemedik. Yemedik lan. Oğlum son şansımdı bu büyük ihtimal. Şu an ölebilirim. Aa, ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim. Şu an
Diken varsa dikenin arkasında saklan.
şu an on üç buçuk dakika oldu. on beş dakikayı geçmesin de.
Bende on bir dakika gözüküyor.
Dikenin e, o konuşma süresi iki dakika hani kesilmişti ya.
Ha.
Şu an on dört dakikaya ulaştı. Artık videoyu kapatacağım yavaştan. Şöyle bir birleşeyim. Bir de
Bunu iki bölüm yap istersen.
olabilir aslında. Ve arkadaşlar bu videoda bu kadardı. İki parça olarak videoyu bitirelim artık bence yani. Uzadı. Uzanam. Ya zaten öldük videonun sonunda da. Neyse arkadaşlar, iyi bir skor yapmıştık. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.